Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte Little Nightmares 2'nin 10. bölümüyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Geçen bölüm çok tuhaftı ya. Şu heykel midir, manken midir, ne olduklarını bilmediğimiz bu şeyler bizi takip etti ve neredeyse bakın şu bizi yakalıyordu, şu arkadaki. Ne tarafa gideceğim acaba? Şu an pek bir fikrim yok. Şöyle ileri gidebiliyor muyuz bakıyorum. İleri gidilmiyormuş. O zaman şöyle sol tarafa doğru gidelim. Şu havalandırmadan çıkmak istiyorum. Hadi Mono. Yaparsın sen. Ne maceralar atlattık ya. Oy oy. Geçen bölüm çok korkunçtu. İzlemediyseniz bence hemen şuradaki karttan gidip izleyebilirsiniz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Çok korkunç. Zindan mı oğlum? Neresi burası? Allah Allah. Nereye gideceğiz? O ne? Oo, aklım alıyordu. Uy, bunlar ne? Mankenleri hapsetmişler. Acaba neden? Anam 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 anam. Bizi yakalamasınlar. Hayır hayır hayır. Oo, her yerden el çıkıyor. Olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Şöyle aralarından geçeceğim hadi. Yakalamayın. Hadi geçtim. Senden de şöyle kurtuldum. Tamam. O ne lan? Aa, peşime düştü bir tanesi. Kaç kaç Mono kaç. Aa, karşıdan çıktı. Oy. Dört bir taraftan geldiler. Bu bölümü nasıl geçeceğiz ya? Allah Allah. Bir dakika, bunun bir yolu vardır ya. Şimdi bir daha gidelim. Bu sefer geçeceğim. Biraz çevik ve hızlı olacağım. Çabuk ol Mono.
Buraya geçtikten sonra hemen lambamı açmam gerekiyor. Dikkat et Mono. Dikkatli ol. Dikkatli ol Mono. Dikkat et, dikkat et. Lamba aç, lamba aç. Ah, tamam, lambayı açtım. Arkadan gelecek. Hazır ol. Yavaşça ilerle. Yavaşça. Arkadan geliyor. Arkadan, tamam, harika gidiyoruz. Tamam. Gayet güzel. Şu yatağın altından geç. Geliyorlar mı? Hala sesleri geliyor. Allah Allah. Aa, arkada da varmış. Arkada da varmış. Oradan da geliyor. Arkadan da var. Abo, burada çok fazla kişi var. Buraya nasıl geçeceğiz? Yardım edin. Olamaz. Şimdi çok çevik davranmamız gerekiyor. Buradan hızlı bir şekilde tırmanacağız. Muhtemelen onlar çıkamıyor. Hadi bakalım. Hazır oluyoruz. Kendimizi hazır hissettiğimiz anda hadi. Çık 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 Mono, çık. Harikasın Mono ya. Adamsın sen be. Ve nereye geçtik? Allah Allah. Neredeyiz ki? Bura çok karanlık. Ve su sesi geliyor. Duş mu burası? Bu ne işe yarıyor acaba bu kol? Ha, ışık açıyormuş. Bunlar ne? Sabun mu? Evet, kayıyorlar. Bak bak. Oo, güzel gidiyor. Evet. Buradaki düğmeye sabun atacağız. Bu gayet bariz bir şekilde anlaşıldı artık. Hadi bakalım Mono. Mono, Mono. Bugün gününde değil misin Mono? Atarsın koçum be. Ne maceralar atlattık. Bunu mu yapamayacaksın değil mi? Hadi koçum. Yaparsın sen. Güveniyorum sana. Adamsın. Sen bu işi biliyorsun. Burada bu arada başka bir şeyler var mı? Bakmadık hiç. Mesela şurada bir aralık var gibi. Bu kutuyu çek. Biraz daha çek.
Çek mono. Aferin sana. Acaba şuradaki plaka açılıyor mu? Herhangi bir etkileşim yok. Ben şu aralıktan girmek istiyorum. Bura bir yere mi çıkıyor? Oo. Bura bir yere gidiyor. Neyse durun bir dakika. Buraya bakmadan önce bir o sağ tarafa kapısını açtık ya. Orayı bir kontrol etmek istiyorum. Ay, koşuşa bak ya. Küçücük. Aa, burada da manken var. Ne yapacağız? Bak sakın kalkma. Aklımızı alma bizim. Şu kapıdan geçeceğiz muhtemelen. Kapıları açamadığımız için penceresinden geçeceğiz. Penceresine nasıl ulaşacağız? Hadi bakalım. Acaba görmediğim bir şey var mı diye bakıyorum ama bulamadım. Tamam. Sol tarafa bir daha gidelim. Oo, bu da ne böyle? Tövbe tövbe. Aa, içimize girdi. Tekrar kötü ruhları emdik. İlginç oldu bu ya. Burada herhangi bir şey alamıyoruz. Ne yapacağız acaba? Demek ki buradan gitmeyeceğiz. Öyle düşünüyorum. Var mı bir şey burada? Burada birisini öldürüp küvete atmışlar. Olamaz ya. Böyle bir şey olmamalı. Yalnız duvarları kaplamışlar, fark ettiniz mi? Filmlerde görürüz ya, akıl hastaları kendilerine zarar vermesin diye duvarları kaplarlar ya. Onu andırdı sanki bana. Acaba bunu mu çekeceğiz?
Bu ne? Bu da sabun kutusu değil mi? Aynen öyle. Tamam. Çıkmıyor musun? Çıktı. Acaba şu kapıyı açabilir miyim diye düşündüm de. Yok, açılmıyormuş. Bura acaba zıplasak aşağı iner mi? O da yok. Önceki bölümlerde böyle şeyler görünce insan bekliyor böyle şeyler. Şimdi buradan çıkışımızı bulmamız gerekiyor. Elimizde neler var? Bakalım. Elimizde olan şeyler. Burada oturan bir manken var. Uzanamadığımız bir pencere var. Kapı penceresi. Ve elimizde bir sabun var. <laughs> Şöyle içeri doğru atabilir miyim diye denedim de girmiyor ya. Bak, neredeyse içeri atıyordum la. Şimdi çözüm bulmamız gerekiyor. Yoksa böyle ilerleyemeyiz. Bunu da böyle çekemiyorum gördüğünüz gibi. Yok yok, olmuyor. Şu biraz, hadi Mono, başarabilirsin. Yok, olmuyor olmuyor. Şöyle tuttum, kapattım. Acaba bir şey olacak mı? Olacak mı? Hiçbir şey olmadı. Manken kalkacaksın mı? Acaba kalkarsan dayı ondan al. Ah, hey, hey. Acaba kalkarsan dayı ondan al. Ah, hey, hey. Tövbe tövbe. Abo. Aklımı alıyordu ya. Uy.
Ay ay ay. <laughs> Beklemiyordum böyle bir şey ya. Aklım çıkıyordu ya. Artık bu doğru bir terim bile olmadı. Ödümü patlatıyordun ya. Heh, bu daha düzgün bir terim oldu. Gelme. Geçen bölümler iyice korktuk. Bir de aklımızı sen mi alacaksın? Şu lambayı bir çekebilirsem olacak. Şu lambayı bir çekebilirsem olacak. Hadi orada kal ama gitme. Dur orada. Dur orada. Şimdi hızlı bir şekilde zıplayıp asılacağım. Hadi bakalım. Hazırız. Sakın kımıldama. Hızlıca ben kolu çekeceğim, tamam mı? Kımıldama sakın. Sakın gelme. Hazırız. Hadi çektim. Tamam, orada sabit kal sen. Bakayım kalıyor mu? Evet kalıyor. Sen orada kal. Ben şöyle gidiyorum. Çok zor bulmacalar olmasalar da işte bir tık uğraştırıyorlar. Buradan da artık pencereye ulaşabiliriz. Harika oldu bu ya. Gayet güzel. Şuradan şöyle çık. Buradan böyle tırman. Hadi bakalım, karşıya geçtik. Oo, burası çok karanlık ve gergin. Manken gördüm. Senden başka var mı buralarda? Başka var mı senden? O ne? Ses geliyor. Aa, oradaymış. Hareket ediyor. Bunların hepsi... Oo, ikisi de hareket ediyor. İkisi de. Aa, üçüncü, dört kişi oldular. Oha, oha, çok hızlı çoğalıyorlar. Oo, 4 kişi oldular. Çok hızlı, çok hızlı çoğaldılar. Hayır. Oo, bunları nasıl geçeceğim? Burası çok zor gibi. Acaba nereden gideceğiz ya? Ay geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Şöyle arkadan mı dolaşsam bilemedim ya. Geliyorlar. Olamaz.
Şu arkalarından belki geçebilirim ya. Tamam. Gelmeyin, gelmeyin, lütfen gelmeyin. Hayır. Aha. Aa. Bug'a girdi. Devamlı yürüyor manyak. Oyun hatası verme. O ses ne? O ses ne? Arkadan biri gelmiş. Arkadan biri gelmiş. Aa, bu taraftan da geliyor. Ay, yakaladılar ya. Bu hiç, hiç güzel olmadı. Beğenmedim. Neyse tamam. Artık çok kişilermiş öğrendik. Bu sefer geçeceğim bakın. Güzelce ilerliyorum. Bu sefer geçeceğim. Tamam, sakin olun beyler. Arkadaşlarınız nerede? Oo, yine ses geldi. Acaba önce onları bu tarafa çekip sonra mı oradan gitsem bilemedim ki. Gelin buraya. Tamam. Şimdi orada kalın. Orada kalın. Kalın orada. Oha, çok kişiler. 5 kişi mi oldular? 5 kişiler. Ölmek istemiyorum. Hayır. Lütfen, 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 lütfen bana bir şey yapmayın. Bir şey yapma, hareket etme, etme, hareket. Arkadaki geliyor. Ay, çok fazlalar. Şunların arkasından şöyle geçebilir miyim? Geçtim. Harikayım. Gidiyoruz. Aa, geliyorlar. Peşime düştüler. Oh, bir dünya insan ha, burada da varmış. Oha, 7 kişi oldular. 7 kişiler, 7 kişiler. Olamaz. Of. Of, canlanmayın lütfen. 7 kişi yeter bize. Hatta fazla bile. Hadi şu kapıdan geç. Şu kapıdan geç lütfen. Hadi geç Mono. Mono geç artık. Mono geç. Ay, çabuk ol. Çabuk ol Mono. Uzaklaş kapıdan. Oh. Şükürler olsun geçtik ya. Ah, bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Oy, çok korkunçtu ya. Aklımızı alacaklardı. Başardık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, düşünce ve önerilerinizi videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir ve yanında çıkan zil butonunu aktif edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.